Herkese selam, PES Türkiye kanalına hepiniz hoş geldiniz. İlerle diyoruz. Bugün dördüncü klasmana çıktık ve dördüncü klasmanda maçlarımıza başlıyoruz. Dostlar biliyorsunuz çok sık oynayamıyordum ve hiçbir zaman birinci klasmana çıkamadım. İlk defa birinci klasmana çıkmak için artık oynuyorum ve her maçımı sizlere burada yansıtıyorum. Hemen kontrol ettiğimizde bizde bir sıkıntı yok. Hatta şuraya Ronaldinho'muzla maça başlayalım. Rakibi kontrol ettiğimizde dört bir iki üç. Maça Barcelona forması, Barcelona forması da Cristiano Ronaldo. Bilmiyorum ama hiç yakıştıramıyorum. Sizce kariyeri bitmeden Barcelona'da oynar mı? Tek yandığım kısım Barcelona'da oynayıp oynamaması değil. Kariyerleri bitmeden şöyle ikisini Messi ile birlikte aynı takımda görmeyi çok isterdim. Neyse sulluğu bırakalım. Maç başlamış bile, rakip oynamaya başlamış bile. Rummenigge çok güzel gördüm. Harika bir top. Rummenigge koşuyor ama Sergio Ramos daha yakın. Topu uzaklaştırıyor. Beckham arayı çok iyi gördü. Ronaldinho ekstra pasımı yaptım. Çok güzel bir top. Gol pozisyonu arka taraf.
Kimsin lan sen dana?
Rakip etkili geliyor. Oralarda topu kapmamız lazım. Beckenbauer çok güzel gördü Lionel Messi. Messi ilk kontrol kötü olduğu için hatamız maalesef bitmek zorunda kaldı ama rakibin de kötüydü. Messi ara top ona değil Rummenigge'ye. Delight çok fazla hata yapıyor rakip. Messi aldı. Çok tatlı geçmedi mi? Geçtiği adam bir de Patrick Vieira. Patrick Vieira bokunu çıkarma, o topu ver dedi ve aldı. İndir yavrum, süpersin. Şimdi Beckham. Beckham arayı çok iyi gördü Roberto Carlos'u. Arka direk de boş. Ne yapabilirim? Şunu yapacağım. Arka direkte Messi. Oralar karışır. Oralar karışır kanka. Yine geliyoruz. Lionel Messi. Attım Rummenigge. Bir pas daha. Çukumani aldı. Yalnız oralarda tabii iki O O S'li taktik biraz sıkıntılı. Yani topu defanstan ileriye taşımak çok zor oluyor. Taşıdıktan sonra problem yok ama işte taşımak çok zor. Ronaldinho gönderdi gönderdiği yerde Messi'ye gönderdik ama Rummenigge rol çalıyor. Ronaldo çok güzel. Kanatta boşluk çok iyi gördü Neymar. Neymar tüpü biraz fazla doldurdu Neymar. Ronaldo geriye kadar geldi ve onu kullandı. Ee, çok açık veriyor defans. Özellikle altmıştan sonra oyunu alacağım oyuncularla fark oluşturabilirim diye düşünüyorum. Ama tabii altmışa kadar da maçı bir sıfırda tutmak istemiyorum. Attım pasımı. Çok güzelsin Rummenigge. Bir pas daha. Baktı Ronaldinho ama burada Neymar var. Neymar gidiyor. Neymar. Neymar. Çok güzel bir çalımın ardından bok gibi bir şut. Ronaldinho aldı. Araya çok iyi. Rummenigge döndü. Bir pas daha verecek. Şimdi bir şut kaleci. Atak devam eder mi ki? Etmez. Maç bitiyor. Maça Rummenigge'mizle başladık. Biraz daha agresif bir futbol oynamak istiyoruz. Şey çok agresif oynamayalım. Beceremedik. Cannavaro. Çok güzel gördüm. Ronaldinho. Lionel Messi attı. Ronaldinho kaleci. Şimdi harikasın.
Eto'o çok güzel gördü. Açı dar ama. Açı dar ama. İyi orta gol getirecektir. David Beckham ortaladı. Tam yaya doğru. Carlos. Cafu. Cafu. Plase kaleci. Courtois'ya öyle plase atmak o kadar da kolay iş değil. Beckenbauer daha yakın. Aldım. Beckham çok güzelsin. Maradona girdi. Şimdi Eto'o olmadı. Roberto Carlos. Carlos pasını verdi. Orada Cruyff var. Cruyff. Cruyff. Savunma korner. Yine kavisti içeriye doğru. Biraz daha arka direğe doğru açtım. Romario vuramadı. Orada aldık. Zor da olsa aldık. Beckham. Beckham orta. Çukumani. Hoca bitsin artık çünkü yoksa ayva yiyeceğiz. Tacımı kullandım Cafu. Ortaya açtım. Arka direkt. Oy! Romario. Belki de doksan artı bug'ı. Cafu'nun muhteşem ortası. Gördüğünüz gibi Arnold orada bıraktı topu. İkinci maçımızdayız. İlk maçta elimizin o böyle pasını sildik. Zor maç oldu ama kazanmamız iyi oldu. Şimdi Dark Nessi M on geliyor Fenerbahçe. Zaten düşüşte gelmiyor biliyorsunuz. Rakibi kontrol ediyoruz. İrfan Can Kahveci, Mbappe, Dybala, Grealish Ertuğrul. Maça Rummenigge'mizle başladık. Dediğim gibi elimin pasının gitmiş olması lazım artık. Bu maçta daha iyi oynamak zorundayız. Attım pasımı. Neymar. Neymar çok güzel. ikiye birini yaparsa büyük tehlike. Neymar gidiyor. Neymar ilk etapta alamaması kötü oldu. Şimdi girdim. Neymar baktı. Pasını verdi. Lionel Messi. Aa!
Siktir. Lan şimdi küfür edeceğim ya.
Sinan, Sinan bu
Beckham. Harikasın. Neymar. Bir tane daha pas. Neymar gidiyor. Karşısında Foti var. Foti. Neymar. Neymar. Scholes da etkili geliyor. Grealish. Ters ayağında nasıl orta açacak? Öyle de güzel açtı ki gol olmaması mucize. Çok güzelsin Lionel Messi. İlk etapta atamadık. Verdim pasımı Patrick Vieira. Ortayı çok iyi gördüm. Harikasın. İyi top. Neymar girdi. Rummenigge gol pozisyonu. Foti aldı. Orada zoom presimizi yapıyoruz. Uzun gönderdi. Beckenbauer vurdu. Patrick Vieira aman oraya değildi ama çok şükür geçti. Beckham aldı. Attım tekrardan. Cruyff. Bir pas daha. Neymar. Neymar. Neymar.
Bak bak. Bir de orada şey olur. Orada şey olur. Bak bak.
Grealish çok güzel. Mbappe kaleciyi çıkaracağım. Mbappe çok rahat. Santra'dan çok güzel bir gol. Kylian Mbappe ama çalışılmış bir pozisyon bu. Çok güzel gördü ve köşeyi. Abi çok rahat bir gol attı.
Ulan senin götünden kan alacağım ben ya.
Beckham pas. Neymar. Çok güzel attım. Harikasın, Neymar gidiyor. Pasını verdi. Orada Rummenigge bir şut. Oğlum santraları biz de beceriyormuşuz lan. Yine o çalışılmış bir pozisyonu yapacak mı? Vallahi yapıyor ha. Bir şey diyeyim mi? Adam hakikaten iyi oturtmuş bu olayı. Vallahi süper. Keşke gol olsaydı. Scholes ortaladı. Güzel orta. Roberto Carlos vurdu. Foti çok fantastik bir şut. Verdim pasımı. Güzelsin. Harikasın. Defansta çok fazla açık veriyor. Rummenigge. Aa, yakışmadı. Yakışmadı kanka. Yine attı. Mbappe gidiyor. Bu sefer ekstra pas vermek durumunda kaldı. Grealish kaptırdı. Verdim pasımı. Çok güzelsin. Ah be. Eğer pası atabilsem bir atak şansı. İşte bak ona yetişmedi ama bana bir atak şansı olacaktı. Cruyff. Patrick Vieira. Çok güzel gördüm. Harikasın. Gel bir daha. Carlos. Neymar var orada. Neymar. Çok da güzel döndüm ama Scholes'u oraya hiç tahmin etmedim geleceğini. Çok güzelsin Roberto Carlos. Ortaya Neymar çok iyi gördü. Şimdi Neymar gidiyor. Aha çok güzel kaçtı. Rummenigge. Rummenigge direğin yanından al. Şimdi rakip etkili geliyor. İkimiz de oyuncu değişiklikleri yaptık. Bakalım hangimiz daha etkili olacak? Ronaldinho çok iyi gördü. Romario attım. Eto. Eto pas verecek. Eto bitmiş diyenlere kapak olsun diyecektim ama Eto gerçekten bitmiş. Tekrardan bu sefer kaçtı gibi Eto. Samuel Eto gidiyor. Eto alamadı. Ana bıraktı mı? Kanka bıraktıysan adam bak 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 bıraktı, bak yine atamayacağım ben golü. İzle beni. İzle beni. Bak gördün mü? Atamadım abi. Biz böyleyiz ya.
Bir beş dakika daha oynasaydık be abi.
Haydi bismillah diyoruz. Diğer rakibimiz de maalesef maçı terk etti. İki maçta klasmanda altı puan aldık. Şimdi üçüncü maçımızdayız. Bakalım yine Tuna B J K geldi. Hemen rakibi de kontrol edeceğiz ama öncelikle kendimize bakalım. Kendimizde bir sıkıntı mümkün değil olması. Rakibe bakıyoruz. Rakip de canavar. Maça Rummenigge'nin tatlı bacaklarıyla attım pasımı Roberto Carlos. Döndü. Tekrardan girecek. Harikasın. Neymar arka direğe eğer ki verebilirse Hart çok etkili geliyor Lewandowski ile. Kaleciyi çıkardım. O kadar tatlı bıraktı ki. Neymar. Attım tekrardan. Neymar gidiyor. Neymar girdi. Bir şut. Olmadı. Atak devam edecek. Carlos ortaladı. Arka taraf kaleci. Beckham. Bomboş. Kalbimin odaları bomboş. Pres yapıyoruz. Yalnız oradan çok iyi çıkardı.
Siktir. Lan şimdi küfür edeceğim ya.
Sinan, Sinan bu iş.
Kevin De Bruyne gidiyor. Her zaman olmaz tabii ki de o canım. Ya biraz arada biz de oynayalım. Neymar. Neymar pas verecek. Biraz ilginç geçtik ama geçtik. Ara top. Beckham olmadı. Pres, pres, pres. O pres sonuç vermeli. Kevin De Bruyne. Ansu Fati. Dikkat etmeli. Abi Ansu Fati bir şey söyleyeyim mi? Gerçek anlamda çok iyi kullanıyor. Nazarımız değdi. Cruyff. Attım pasımı. Beckham. Harikasın. Yok artık. Verdim. Neymar. At kankam.
Süper. Aa, Kevin De Bruyne bizden neymiş?
Salak, yemin ederim geri zekalı bu çocuk ya.
David Beckham. Beckham olmadı. Bir daha mı? Yine bizde. Pas. Messi. Ara top. Şimdi Rummenigge girdi. Çok güzel boşluk. Harika. Ansu Fati orada verkaç yapacak. Patrick Vieira aldı. Verdi ama ekonomiye can veremedi. Topun peşinde koşuyoruz. Çok iyi paslaşıyor. Kevin Adam süper yedek Haaland'ı mı aldı? Ne yaptı lan? Valverde çıktı. Messi'ler girdi. Onlar bunlar çıktı. Adam bildiğin bu maçı kazanmak için elinden geleni ardına koymayacak gibi duruyor. Yine ortaya dönecek. Cafu'yla aldım. Çok da güzel pas diyecektim, olmadı. Arkadaşlar oyun planı yapmak zorundayım. Oyun planı yaparken elim kaydı. Elim kaydı. Bile elim kaydı. Tuşa basamadım. Kevin De Bruyne başladı. Aldık topu Patrick Vieira'yla. Patrick Vieira. Patrick Vieira dediğimiz adam da biraz önce yani o hareketten sonra atılması gereken bir adamdı. Eto'o. Eto'o pasını verdi. Şimdi çok güzel gördüm. Köşede boşluk ama geçmedi. Alberto. Luiz olan. Köşede boş. Vinicius. Pas. Çok güzelsin. Yalnız bir şey değil mi? Orada el vardı sanki. Çok güzel gördüm. Geçmedi. Lionel Messi. Aldık tekrardan. Verdim pasımı. Maradona. Çok güzel gördüm. Bir pas daha. Oğlum pas verdim.
Siktir. Lan şimdi küfür edeceğim ya.
Sinan, Sinan bu iş.
Romario, Ronaldinho. Bir pas. Şimdi Eto'o girdi. Samuel Eto'o. Gol pozisyonu. Ah be. Carvajal gönderdi Messi. Almamız lazım. Arat. Aa, şeye verse gol pozisyonu olabilir Vinicius. Vinicius geçti. Vinicius şut, izin yok. Uzaklaştırıyoruz ve son maçımızda berabere kalıyoruz arkadaşlar. Toplamda yedi puana ulaşmış olacağız. Hemen şöyle kontrol edelim. Vallahi orada inan ki bak bilerek kaymadım orada. Ee, yani tuşlarda bir sıkıntı oldu bilmiyorum. Yani bir türlü bir şey yapamadım. Ama e, bilerek kaydığım bir şey değildi. üç maçta toplam yedi puan, on altı puana çıktığımız takdirde ne yapıyoruz? Bir sonraki e, klasmana geçmiş oluyoruz. İzlediğiniz için çok sağ olun. İyi ki varsınız. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.
I wake up every minute with a fever dreams. I push my mind to a limit where it needs to feed. I work blind, got vision I don't need to see. I'm picking mind over matter, I believe in me. I need to find more hours in the day to breathe. Need to find more power in the way I be. And when my mind turns sour with the painful scenes, I need to scream out loud, I can't stop me. I wanna be the greatest like Rocky. You know I leave them all hating like a hobby. I'm out here making moves like a lobby. And if you ain't with me, it's your